<laughs> Yarış değil bu. Pazar gezintisi bile değildi. Tek turdu sadece. Yarışta beş yüz tur olur. Herkes ilerlemek için savaşır. Her turda, içeride dışarıda, her yerde, iç içe, hiç dokunmadan. İşte bu yarıştır.
Ne canım, Doc Hudson'a karşı çıkamam ya.
<laughs> Çok doğru, çok doğru.
Tam üç kez şampiyon oldun. Şu kupalara baksana.
Sen bak. Ben sadece birkaç boş kase görüyorum.
Onları geçebilirsin. Kendine en uygun hızı bul ve aradaki turu kapat.
Cadillac gibi uç.
B M W gibi sor. İhtiyacın olan her yeteneğe sahipsin. Thomasville'i hatırla.
Az önce piston kupasını kaybettin. Farkında mısın?
Eh, tanıdığım mız mız yaşlı bir yarış arabası bana şöyle demişti. Kupa dediğim boş bir kasedir.